Bundan 7-8 ay önce evime polis geldi. Bana askerliğim için geldiğini söylediler. Aileme korkacak bir şey yok. Ve evime geldiler. Ailemle konuştular. İşte niçin askere gitmiyor bu tür. Ve ileriki konuşmalarda derneğe gidiyor musun diye bana bir soru sordu. Ben de evet dedim. Benden sonra aileme baskı yaptılar polisler. İşte o derneğe gitmeyin. Oradaki arkadaşlarının birçoğu, dernek yöneticilerinin hepsi 20 sene, 18 sene ceza yemiş. Oğlunuz arkadaş kurbanı olur. Bu tür konuşmaya yapıp gitti. Ben de bu olayı basına bildirdim. Basına bildirdikten birkaç ay sonra aynı polisler benim çarşıda çalışmış olduğum iş yerine geldiler ve bana gazeteyi gösterdiler. Ben de olaydan rahatsız olduğumu, basına bildirdiğimi söyledim. Avukat tuttum, savcılığa suç duyurusunda bulundum ve gerekli bilgileri Cumhurbaşkanlığına, İçişleri Bakanlığı'na, Başbakan'a gönderdim. Daha sonra geçtiğimiz cuma saat 11 civarı cuma namazından önce beni Emniyet Hukuk Bürosu'ndan aradılar. Bana suç duyurusunda bulunduğumu söylediler. Bunun için emniyete gelip hukuk bürosuna ifade vermem gerektiğini söylediler. Bir saat içinde orada olmamı söylediler. Ben de avukatımı aradım. Avukatıma beni emniyetten aradıklarını, emniyete gidip ifade vermem gerektiğini söylediler. Avukatım bana bu tür, senin avukatın var. Bu tür konulara avukatla görüşmeleri lazım. Beni aramaları lazım diye söyledi. Ben de telefonu kapattım, iş yerime gittim. Ve olaydan 5-6 saat sonra 4-5 civarı beni tekrar aradılar emniyetten. Ben de avukatım olduğunu söyledim. Avukatımla görüşmeleri gerektiğini söyledim bu konuda. Üstüne basa basa bana pazartesi günü emniyete gelmemi söylediler. Ve bu olaydan 3-4 gün sonra evime uzun namlulu silahlarla iki polis aracı geldi. Kapıda bekliyorlardı. Benim aileme benim emniyete geleceğimi söylediler.